Merhaba, bugün sizlerle birlikte Eylül ayında okuduğum kitaplar hakkında konuşmaya karar verdim. Eylül ayı benim için bayağı verimli geçen bir ay oldu. Çünkü 8 kitap bitirdim. Bu benim için bayağı büyük bir rakam. Bazılarını bir süredir okumayı düşünüyordum. Meşhur kitaplardı ama benim daha okumadığım kitaplardı. Teker teker göstereceğim. Ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Bundan sonra artık rakam olarak genelde oylama oluyor. 5'ten 0'a veya 10'dan 0'a şeklinde. Ben onun yerine farklı bir oylama sistemi düşündüm. Oylama sistemi 8 basamaktan oluşuyor. Aşağıya açıklama kısmını yazacağım. Oradan bakarak şey yapabilirsiniz. Bu kitaplarla oylamaya başlayacağım. Bu kitapları oylayacağım yani kısacası. Teker teker başlayacak olursak. İlk bununla başladım. Bu aslında 29'unda başladım. Yani 2 ayın, yani bu ayın başlangıcı gibi düşünebiliriz. Tam bu aya girmedi. Bu kitabı bir arkadaşım hediye etmişti. İnce bir kitap. Okuması kolay. İçerisinde zaten mektup şeklinde yazılmış bir kitap ve bu o zaman da ilk defa yapılan şeylerden biriymiş. Çoğu yazarın yapmaya kalkışmadığı bir şeymiş. Bence mektup şeklinde yazılması hoş bir hava katmış kitaba ama bazı şeylerin de tam olarak yansıtılmadığını, hani sadece mektuptaki kişinin duygularının yansımasına sebep olmuş. Ama zaten o kişinin duyguları yeterli oluyor kitap için. O şekilde yazılması güzel. Kitabın sonu da güzel olmuş. Ama en sevdiğim kitaplardan olduğunu söyleyemem ama bir klasik olarak güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim için bu 5. sıraya idare edere girer. Diğer kitaba geçecek olursak Yüzbaşının Kızı. Ben bu kitabı böyle küçük almıştım. Arka tarafta da var zaten birkaç klasiği öyle aldım. Klasikleri okumada biraz zorlanıyorum. Bu yüzden de küçük boy aldım. Daha kolay okuyabilirim belki diye. Hem fiyatları da uygundu. Bu Yüzbaşının Kızı güzel bir kitaptı. Birkaç yerde not aldım zaten. Her bölümün başında şu şekilde böyle ya bir şarkıdan ya bir türküden bir kesit vardı ve bu bence kitaba hoş bir hava katmış. Biraz gerçekten esinlenmiş, biraz da kurgu dışı olduğu hakkında bir bilgim var. Bu da güzel, kitabın hoş bir havasının olmasını sağlamış. Kitabın sonunda gerçekleşen olaylar güzeldi ve yazarın işte bunu çeviren kişilerin yaptığı açıklama kitaba daha güzel bir anlam katmıştı. Kitapta kullanılan cümleler başı biraz bence sıkıcıydı. Ama devamı heyecanlı bir şekilde, güzel bir şekilde ilerledi ve yaptığınız iyiliklerin kime yaparsanız yapın karşılık bulacağını gösteren bir kitaptı. O açıdan güzeldi. Her iyilik karşılık buluyor tarzında. Bu kitap da 5. sıraya idare edere girer benim için. Sırada yine bana hediye olarak gelen bir kitap var. Elanor Oliphant gayet iyi. Bu kitap şöyle günlük hayatımızdan tamamen hani bir insanın günlük hayatta yaşayabileceği tarzda bir şey, yaşayabileceği şeyleri gösteriyordu. Bazı konular açısından değişikti. Yazarın bu kitaptaki karakterin annesi çok değişik bir karakterdi. Kitabın açıkçası bana söylemek istersem İyi günler, kötü günler ve daha iyi günler kısımları vardı bu kitapta. Kötü günler şuralarda falan gelmesi lazım. Kitabın şu kısmında falan. Kötü günlerden sonra kitap çok heyecanlanıyor ama ondan öncesi bence biraz sıkıcıydı. Çok hani uzamış gibi hissettim. Ama oraya kadar işte böyle sıkıcı, yavaş yavaş işte bir olaya bağlanacak şeklinde sürekli ilerledi. Ama kötü günlerden sonra kitap çok heyecanlı bir hal oldu ve olaylar biraz açığa çıkmaya başladı ve hiç beklemediğim bir şey oldu. Bu kadar sakin ilerlerken böyle bir şey olacağını gerçekten hiç beklemiyordum ama sonu gerçekten çok güzel bir kitaptı. Bunun sonu için güzel gibiye koyabilirim. Sadece sonu için. Sonra bugün bu ay okuyarak çok sevdiğim bir kitabı gösteriyorum. Sanırım çocuk kitabı, ince bir kitap zaten ama ben bu kitabı çok zevkle okudum. Zaten Marie Curie'yi merak ediyordum. Marie Curie'nin hayatı hakkında böyle bilmediğim değişik şeyleri de gösteriyordu. Böyle kısa kısa, puntoları da biraz büyük zaten. Bence çok hoş bir kitap. A101'den almıştım zaten. Ucuza da almıştım. Ben çok zevkle okudum. Bundan bir tane daha aldım. Bu Marie Curie dışında bir tane. Onu da bu ay belki okurum diye düşünüyorum. Çünkü bunu çok severek okumuştum. Bu kitapta en çok Marie Curie ile Marie Curie'nin eşinin ilişkisini çok sevdim. Çok farklı bir ilişkileri var ve Marie Curie'nin işine bağlılığını, çalışkanlığını çok sevdim. Çok güzel bir etki bıraktı bu kitap bende. Bunu 3. sıraya işte bunu beğendiğime koyabilirim. Bu beğenme işte listeye sokmalarımız tamamıyla benim duygusal görüşüm olabilir. O yüzden klasikler biraz geride kaldı gibi. Bu da bayağı okuduğum başka bir kitap. Genesis Girl. Bunu çok ucuz almıştım. İki kitap şeklinde. Belki serinin devam kitabını bu ay okurum. Çok heyecanlı bir şekilde bitti. Ben bu kitabı bir günde bitirdim. Diğerlerine göre bir tık daha kalın. Bir günde bitirdim ve <clears throat> aşırı heyecanlıydı. Konusu bence çok güzel. Değişik bir konu barındırmış. Hani teknolojiyi çok güzel bir şekilde yansıtan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Teknoloji bağımlılığını. Ben bu kitabı çok severek okudum. Bunu da işte bunu beğendiğime koyabilirim. Bu da bu ayın son okuduğum kitaplarından biriydi. Karışık dizmişim. Bu ayın son okuduğum kitaplarından biriydi. Jane Austen'i seviyorsanız, onun zamanını, o zamanda yaşadığı zamandaki şeyleri merak ediyorsanız, o zamandaki alışkanlıklarını, kitaplarında kullandığı şeyleri nereden esinlendiğini merak ediyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Ama yani o zaman seviyorsanız daha çok hoşunuza gidebilecek bir şey. Ya da mesela şöyle Aşk ve Gurur gibi bir kitabı okumadan önce bunu okuyup onun atmosferine daha çok girmenizi sağlayabilir. Kitabın havası çok güzeldi. Böyle içinde bir sürü resimler var. Böyle başlıklarla, başlıkları da böyle farklı bir puntoda yazılmış. Farklı bir şekilde yazılmış. Hoş olmuş. Böyle aralarda aralarda küçük küçük resimler ve küçük küçük ekstra açıklamalar var. Genelde kitap çay, kahvaltı ve yemek üzerine gidiyor. Ama aralarda böyle tarifler var ve bence bu tariflerin konulması hoş olmuş. Ben uygulayacağımı pek düşünmüyorum ama güzel tarifler, güzel ayrıntılar olduğunu düşünüyorum. Sevimli bir kitaptı. Öyle çerezlik okunabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Roman değil zaten. Bunu nereye koyarım? Büyük ihtimal 6. sıraya koyarım bunu. Ya da idare eder de olabilir ama idare ederden bir tık altta olduğu için bu nereye koyuyorum ama okunabilecek bir kitap yine de, yani o kadar kötü değil. Barbarlar Şehri. Bunu da cildini zaten bir video çekmiştim. Bunun cildinin tasarımını çok seviyorum. Çok hoş bir tasarım var. İç tasarımı da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu da bana hediye olarak gelmişti. Ayrıntıları vesaire çok güzel. Distopik olarak güzel bir eser ama klasik distopik konuları birleştirildiği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hani distopik bazı öğeler vardır. Onları biraz birleştirmiş ama yazarın olan şeyleri mektup tarzında dönerek, roman, bir kişinin yazdığı günlük tarzında dönerek anlatması güzel olmuş. Yazar da işte zaten aniden giriyor konuya. Baştaki karakterin ismi var. İki kız kardeşin gözünden anlatıyor zaten. Onun isimlerin bile düzgün bir şekilde ayarlanarak yazılmış olması güzel bir ayrıntı olduğunu düşünüyorum. Genelde ailevi konuları temele alan, bir iki kız ve bir anneden oluşan bir ailenin bağlarını anlatan bir kitap. Ama güzeldi, distopik bir eserdi. Anlattığı konu, tarzı güzeldi. Bazı kısımlarda sıkıldım ama bazı kısımlar çok heyecanlıydı. Bu da idare edere girebilir. Şu an idare ederek koydum. Bu kitap Carol Gömülmeden, Kafes'in yazarının bir kitabı. Bu kitabı da kapağını gördükten sonra konusunu okumaya karar verdim ve konusu bana aşırı heyecanlı geldi ve ondan sonra direkt aldım. Bence çok heyecanlı bir kitaptı zaten ama şöyle bir şey var. Yazarın yazım tarzı falan çok güzel. Böyle vahşi batı havası yapmış. Böyle başlıklar var ve bu başlıklar gerçekten o havayı sana hissettiriyor. Kitabın tasarımını gerçekten çok sevdim. Böyle girişi var, turuncu bu kısmı falan var. Kitabın içerdiği konu çok güzel. Heyecanlı bir şekilde başlıyor. Ama şöyle ortalarında falan ben bayağı sıkıldım. Çünkü kitap toplasan 3 günü falan içeriyor. 3 gün, yani kitabın 3 gün sürüyor. Bir karakter oraya gidesiye kadar falan bayağı bir kısmında karakterin ilerlemeleri falan vardı. İçerisine koyduğu Kokuşma diye bir karakter vardı ve bence bu karakter kitaba biraz korkutucu, biraz hoş bir hava kattığını düşünüyorum. İyi ki o karakter eklenmiş. Uzun bir süre o karakterin kim olduğunu, ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz zaten. Kitabın orta kısımları bence biraz sıkıcıydı ama sonu çok güzeldi. Sonunda başında söylediği ama unuttuğumuz, tekrar söylediğinde aklımıza gelen bazı şeyler vardı ve bu ayrıntıları tekrardan eklemesi, bütünleştirmesi ve farklı bir şekilde sona ermesi, her klasik prenses hikayesi gibi sonlanmaması güzel bir ayrıntıydı.
Sonu bence çok güzeldi. Bunun sonu için işte bunu güzel gibiye sokabilirim. Güzel gibi. Ya da işte bunu beğendim arasında kalabilir. Son olarak da Olasılıksız. Olasılıksız da çoğu kişinin okuyup sevdiği bir kitap ve ben daha bu ay okudum. İlk defa okudum. Bu yazarın Empati kitabını okumuştum. Şu an onu çok iyi hatırlamıyorum ama bu kitabın içerdiği konu çok güzeldi. Yazar güzel bir şekilde anlatmış. Karakterler başta ayrı ayrı başlayıp sonra her bir karakterin kitapta kendine ait görevleri vardı. Hiçbir karakterin boşluğu tamamlamıyordu. Hepsi puzzle gibi birbirlerini tamamlıyordu. Yazar bütün karakterleri o şekilde ayarlamış. Hepsinin bir amacı vardı. Ve yazarın kullandığı gerçeküstü bir durum var ve o gerçeküstü durumu bence çok güzel bir şekilde anlatmış. Bilimsel olarak Einstein'ın, diğer bilim adamlarının kullandığı bazı teorilerin temel alarak oluşturmuş bu özelliği, bu gücü. Bence o şekilde oluşturması çok güzeldi ve o karakterin o gücü kullanırken o ki gitme gelmeleri, olasılıkları görme kısımlarını çok güzel bir şekilde yansıttığını ve o kısımlarda çok keyif aldım. Bence çok güzeldi ve önemli olan karakterlerin geçmişine de baktık. Geçmiş hakkında da bilgimiz oldu. Bazı kısımlarda gerçekten böyle bir şey var mı diye tereddüte düştüğüm kısımlarım da oldu. Ben bu kitabı okurken zevk aldım. Bazı kısımlar biraz sıkıldım. Uzun okudum. Hani çok hızlı okuyamadım bu kitabı. Temel olarak güzeldi. Sonu böyle tam olarak kapalı bitmiyordu. Sonu biraz açık bitiyordu. Kitap okunabilecek bir kitap. Güzel gibi kategorisine bunu da koyarım. Bu ay okuduklarım bunlardı. 8 kitap. Severek okudum. Bu ay benim için verimli geçti. Dinlediğiniz için teşekkürler.